Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı, iki bin on altı yılı içinde kırk üç yeni uçağı filoya katacaklarını ve bununla birlikte büyüme, kapasite artırımı, yeni hatlar açma hedeflerinin de devam edeceğini açıkladı. Çok yakın bir zamanda Oscar ödüllü iki yeni reklam yüzüyle yolcuların karşısına çıkacaklarını söyleyen Aycı, ayrıca Fransa'da düzenlenecek olan iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nın dokuz ana sponsorundan birinin de Türk Hava Yolları olması için el sıkıştıklarını belirtti. İmzaların on Aralık'ta atılacağını ifade eden T H Y Yönetim Kurulu Başkanı Aycı, milli takımı Avrupa ilerleyişinde yalnız bırakmayacaklarını vurguladı. Yaratıcılık, medya planlama ve pazarlama aktivitelerinin değerlendirildiği ve bu yıl onuncusu düzenlenen MediaCat Felis ödüllerinin ikisi Pegasus'a verildi. Havayolu'nun Bütün Yaz Bir Tatile Sığmaz kampanyası film kategorisinde Dünyanın En Güzel Hediyesi projesi ise dijital merkezli entegre kampanya kategorisinde Felis Başarı Ödülü kazandı. Airbus'un tek koridorlu uçağı A üç yüz yirmi neo, Avrupa Havacılık Emniyeti Ajansı E A S A ve Amerikan Federal Havacılık İdaresi F A A'den tip sertifikasını aldı. Sertifikasını alan A üç yüz yirmi neo Pratt and Whitney Pure Power P W bin yüz G J M motorları ile güçlendiriliyor. Türkiye'deki havayollarından da sipariş alan A üç yüz yirmi neo böylece teslimat için hazır hale geldi. A üç yüz yirmi neo ailesi yeni nesil motorlar ve Sharklet adı verilen kanatçıklarla birlikte yüzde on beşten fazla yakıt tasarrufu sağlayan en son teknolojileri bir arada sunuyor.